Coğrafya Cepte kanalından herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, sınavlara hazırlık videolarımız devam ediyor. TYT COĞRAFYA 40 deneme kitabının soru çözümlerini yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar, biz bu videoları herkes izlesin diye herkese açık bir şekilde yaptık. Yani kitap alan da almayan da herkes bu videolara rahat bir şekilde ulaşabilsin, faydası olsun diye herkese açık yaptık. Ama bu videoların hazırlanma süreci ciddi zahmetli, ciddi zaman alan, emek alan bir süreçtir. Sizin de bu sürece katkınız olabilir arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız, ki bu videoya kadar gelmişseniz beğeniyorsunuz anlamına gelir. Bir kitap alarak kanala destek olabilirsiniz. Şu anda ders çalışma masanızda yığınla duran kitaplar o masada durmayı hak ediyorsa faydalandığınız Coğrafya Cepte kanalının bir kitabı da orada durmayı hak ediyordur diye düşünüyorum. Evet, biz Türkiye'nin dört bir tarafında sınava hazırlanan ve bu kitaba ulaşma imkanı da olmayan öğrenci kardeşlerimiz için bu denemenin soru çözümlerini herkese açık yapmaya devam edeceğiz diyorum ve soru çözümlerine geçiyorum. Aşağıdaki şekilde dünyanın yıllık hareketi sırasında yaşadığı bazı durumlar gösterilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki şekilde numaralandırılarak gösterilen dönemlerde yaşananlarla ilgili doğru değildir? İlk önce şekilde o dünya konumlarının hangi tarihe karşılık geldiğini yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Eksen eğikliğine dikkat etmenizi istiyorum. Hemen şu sağ taraftan başlayabiliriz. Sağ tarafta eksen eğikliğine dikkat. Güneş ışınları güney yarımküreye dik açıyla geliyor. Hemen aklıma güneş ışınlarının Oğlak dönencesine dik açıyla geldiği tarih geldi. Yani 21 Aralık. Sağ tarafa 21 Aralık yazıyorum. Bir de tam karşıya bakın arkadaşlar. Eksen eğikliğine dikkat. Güneş ışınları kuzey yarımküreye dik açıyla geliyor. Yengeç dönencesinin güneş ışınlarını dik açıyla aldığı tarih 21 Haziran'dır. Hemen şu sol tarafa da 21 Haziran diyoruz. Ve dünyanın dönüş yönüne göre ayları devam ettirdiğimizde mesela Haziran'dan sonra Temmuz, Ağustos, Eylül. İşte şu alttaki dünya konumu 23 Eylül'e karşılık gelmektedir. Onu da yazalım. Ve 21 Aralık'tan sonra da devam ettirelim. Ocak, Şubat, Mart. Bakın şu karşıdaki dünyada 21 Mart'a karşılık gelmektedir. Artık 1, 2, 3 ve 4 numaralı konumların, aralıkların hangi tarih aralıklarına karşılık geldiğini biliyoruz. Mesela 1 numara Mart'tan Haziran'a kadar olan dönemdir. 21 Mart, Nisan, Mayıs, 21 Haziran. 1 numaralı dönem bu. Şimdi buna göre değerlendireceğiz. Şıklarımızı okuyacağız. Adana şıkkında 1 numaralı dönemde güney yarımkürede gündüz süresi kısalmaktadır diyor. Evet arkadaşlar, bizim gündüz süremizin uzadığı dönemdir o dönem. Mart'tan sonra Nisan, Mayıs, Haziran. Biz en uzun gündüze doğru gidiyoruz. Haliyle güney yarımkürede bizim tam tersimizi yaşayacak. Orada da gündüz süresi kısalacaktır. Buna artı koydum. Ben eksi olanı arıyorum.
Bolu şıkkında 2 numaralı dönemde Almanya'da yaz yaşanmaktadır diyor. Almanya kuzey yarımkürede. 2 numaralı dönem Haziran'dan sonra Temmuz, Ağustos, Eylül'e kadar geçen dönem. Yani kuzey yarımkürenin yaz yaşadığı dönemdir. Almanya'da kuzey yarımkürede olduğuna göre buna da artı koyuyorum. Ceyhan şıkkında 3 numaralı dönemde kuzey yarımkürede gündüz süresi uzamaktadır demiş. Sevgili arkadaşlar, 3 numaralı dönem Eylül ayından sonra Ekim, Kasım, Aralık'a gittiğim dönemdir. En kısa gündüze gittiğimiz dönemdir. Kuzey yarımküre olarak biz en kısa gündüze doğru 21 Aralık'a doğru gidiyoruz. Dolayısıyla gündüz süresinin uzaması mümkün değildir. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Diğer şıklara da bakmak istiyorum. 4 numaralı dönemde dünyanın güneşe en yakın olduğu gün yaşanmaktadır. Evet, dünyanın güneşe en yakın olduğu gün 3 Ocak'tı. Perihel dönemiydi hatırlayın. Ve Aralık'tan sonra Ocak 4 numaralı alan içinde yer almaktadır. Buna da artı koyduk. Edirne şıkkında 1 ve 2 numaralı dönemlerde Türkiye'de gündüz süresi 12 saatten fazladır diyor. Evet, 21 Mart'ta Türkiye'de gündüz süresi 12 saati geçer. Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran'da en uzun gündüz yaşarız. Sonra devam eder Temmuz, Ağustos, Eylül'e kadar geçen dönem. 1 ve 2 numaralı dönemler Türkiye'de gündüz süresinin hep 12 saatten uzun olduğu dönemlerdir. Buna da artı koyduk. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Haritada verilen bölgelerin nem ve yağış özellikleri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Adana şıkkında 2 ve 3 numaralı bölgelerde yılın tamamına yakınında yoğuşma miktarı azdır demiş. 2 numaralı bölge Kuzey Afrika'dadır, çöl bölgesidir. Yağış miktarı, yoğuşma miktarı azdır arkadaşlar. 3 numaralı bölgede Orta Asya çöl bölgesidir. Orası da yağış miktarının en az olduğu yerlerden, yani yoğuşma miktarı azdır. Artı koyduk. Biz eksi olanı arıyoruz arkadaşlar. Bolu şıkkında 4 numaralı bölge bağıl nemin en fazla olduğu bölgedir demiş. 4 numaralı bölge tundra iklim bölgesidir. Rusya'nın kuzeyinde, Sibirya'nın kuzeyinde yılın tamamına yakınında neredeyse sıcaklık sıfırın altında. Çok az bir dönem, belki bir iki ay sıfırın üstüne çıkıyor sıcaklıklar. Dolayısıyla yağışların da son derece az olduğu bir noktadır arkadaşlar. Bağıl nemin en fazla olduğu bölge olamaz. Dünyada bağıl nemin en fazla olduğu alanlar yağışın en fazla olduğu alanlardır. Burada yağış az diyoruz. Demek ki buna ulaşamadık. Cevabımız Bolu seçeneğidir. Ceyhan şıkkında 5 numaralı bölgede Temmuz ayında bağıl nem oranı yüksektir demiş. 5 numaralı bölge Güney Afrika Cumhuriyeti Kap bölgesidir. Akdeniz iklim bölgesidir. Yazın kurak, kışın yağışlı bir bölgedir. Ve dikkat, Temmuz ayı Güney Yarımküre için kış mevsimi demektir. Yani o bölge kışın yağışlı olacak. Bağıl nem de yüksek olacaktır. Bu doğru, artı koyduk. Denizli şıkkında 1 numaralı bölgede yıl boyunca bağıl nem oranı yüksektir demiş.
1 numaralı bölge ekvatordur. Yıl boyunca yağış almaktadır. Dolayısıyla yıl boyunca bağıl nem yüksektir. Buna da artı koyduk. Edirne şıkkında 6 numaralı bölgede bağıl nem oranı yılın tamamına yakınında düşüktür demiş. 6 numaralı bölgede dünyada çöl denildiğinde akla ilk gelen yerlerden biri Avustralya'dır arkadaşlar. Çöl bölgesidir. Yani bağıl nem yılın tamamına yakınında düşüktür. Doğru. Aman dikkat! Bağıl nem havanın neme doygunluk oranını göstermektedir. Yağış miktarının fazla olduğu alanlarda hava doymuştur, artık taşıyor, bağıl nem fazladır. Bunu hatırlamış olalım. Cevabımız Bolu seçeneğidir. Yer kabuğunun oluşması ve canlıların ortaya çıkmasından günümüze kadar geçen zaman Prekambriyen, Palezoik, Mezozoik ve Senozoik olmak üzere birçok özelliğiyle birbirinden farklılık gösteren dönemlere ayrılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu devirlerin genel özellikleriyle ilgili doğru değildir? Jeolojik devirlerle ilgili bir soru. Adana şıkkında fosiller, kayaçlar, tabakaların yapısı ve uzanış şekilleri gibi özellikler jeolojik devirler hakkında bilgi vermektedir. Evet arkadaşlar, zaten bunlara bakarak, bu özelliklere bakarak bu jeolojik devirler birbirinden ayrılmaktadır. Buna artı koyuyoruz. Bolu şıkkında dünyanın günümüzdeki görünümünü kazanması büyük ölçüde Senozoik'te gerçekleşmiştir diyor. Evet, Senozoik 3. ve 4. zaman olarak bilinen zamanların toplamıdır diyebiliriz arkadaşlar. Ve dünya büyük ölçüde günümüzdeki halini bu dönemde almıştır. Ceyhan şıkkı Prekambriyen'de dünya Pangea adında tek bir kıtadan oluşmaktadır diyor ve linyit yatakları da bu dönemde oluşmuştur diyor. Sevgili arkadaşlar, Prekambriyen ilkel zaman olarak bilinmektedir. Henüz kıtalar yok. Kıta çekirdeklerinin oluştuğu dönemdir. Pangea adında tek kıta Prekambriyen'e ait değil, Palezoik döneme ait bir özelliktir. Bir kere burada yanlış var. Bir başka yanlış da linyitle ilgili. Linyit yataklarının oluştuğu dönem 3. jeolojik devirdir. Senozoik içinde değerlendirilebilir. 3. zamandır, tersiyer diyebilir ancak Prekambriyen değildir. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Diğerlerini de okumak istiyorum. Denizli şıkkında Alp Himalaya kıvrım sisteminin oluşumu ile petrol, tuz, bor yataklarının oluşumu aynı dönemde gerçekleşmiştir. Evet arkadaşlar, bu olaylar 3. zamanda gerçekleşmiştir. Yine tersiyer de diyebilir. 3 ve 4. zamanın birleşimi olan Senozoik de diyebilir. Edirne şıkkında Anadolu Yarımadası'nın büyük bölümünde deniz canlılarına ait fosillerin bulunması Mezozoik'te bu alanda büyük bir denizin var olmasıyla ilgilidir. Evet, Mezozoik'te Anadolu'nun bulunduğu alanda büyük bir deniz vardı. Tetis Denizi vardı. Bu deniz dibinde biriken tortullar 3. zamanda levha hareketleri sonucunda kıvrılarak yükseldi. Alp Himalaya kıvrım sistemi ortaya çıktı. Türkiye'deki sıra dağlarda büyük ölçüde bu sistemin bir parçasıdır. Dolayısıyla bir zaman deniz dibinde olan tortullar kıvrılarak yükseldi. Deniz canlılarına ait fosilleri de bu yüzden görmek mümkün.
Aşağıdaki toprak türlerinden hangisinde dış kuvvetler tarafından taşınan malzemelerle sürekli yenilenme gerçekleştiği için belirli bir horizonlaşma görülmez? Horizon toprağın tabakaları, A horizonu, B horizonu, C horizonu ve D horizonu şeklinde toprağın katları var. Ve dikkat arkadaşlar, toprak türleri içinde sadece ve sadece zonal toprakların horizonları tamdır. Bu A, B, C, D horizonları sadece zonal topraklarda tam bir şekilde bulunmaktadır. Azonal topraklarda, yani taşınmış topraklarda ve intrazonal topraklarda horizonlar tam değildir. A şıkkında laterit demiş. Laterit sıcak ve nemli iklim bölgelerinin toprağıdır. Zonal bir topraktır. Horizonlaşma tamdır. Podzol soğuk ve nemli iklim bölgelerinin toprağıdır. O da zonal topraklardandır. Horizonlaşma tamdır. Terrarosa Akdeniz iklim bölgelerindeki kalkerli araziler üzerinde oluşan kırmızı renkli topraktır. Zonal topraklar içindedir. Horizonlaşma tamdır. Burada bir parantez açacağım. Arkadaşlar kırmızı toprak diyorum. Akdeniz iklim bölgelerindeki kırmızı topraklar derse Terrarosa'dır. Laterit de kırmızıdır. Laterite de dikkat. Ekvatoral iklim bölgesi derse, sıcak nemli tropikal bölgelerdeki kırmızı toprak derse o laterittir. Bunu hemen eklemek istedim. Sık yapılan hatalardan biri olduğu için. Devam ediyorum. Kahverengi orman toprakları da ılıman okyanusal iklim bölgelerinde daha yaygın görülen bir toprak türüdür. Zonal topraktır. Haliyle horizonlaşma tamdır. Bunlar gitti. Alüvyal topraklar, akarsuların taşıdığı malzemeleri üst üste yığması, biriktirmesiyle oluşan topraklardır. Azonal topraklar içindedir, taşınmış topraklar içindedir. Kalın bir A tabakası, A horizonu vardır ama diğer horizonlar tam değildir. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Aşağıda ülkelerin beşeri ve ekonomik özelliklerini gösteren bazı bilgiler verilmiştir. Birincil ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranının yüksek olduğu ülkelerde yukarıda verilen özelliklerden hangilerinin görülme olasılığı düşüktür demiş. Birincil ekonomik faaliyetler tarım, hayvancılık, ormancılık gibi faaliyetlerdir. Birincil ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı az gelişmiş ülkelerde daha fazladır, daha yüksektir. İkincil ekonomik faaliyetler sanayi faaliyetleridir. Üçüncül ekonomik faaliyetlerde çoğunlukla hizmet sektörüydü. Hatırlayın, bankacılık, finans, muhasebe, ticaret, öğretmenler, tıp sektörü, mühendisler, esnaf, polis, asker, bunlar hizmet sektörü içerisinde yer alıyor ve üçüncül faaliyetler içinde yer alıyordu. Ve dikkat, üçüncül faaliyetlerde çalışanların oranı gelişmiş ülkelerde daha fazladır. Bunu hatırladıktan sonra sorumuza dönelim. Birincil ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı yüksek ise bu ülke az gelişmiş bir ülkedir. Hangilerinin görülme olasılığı düşüktür, buna bakıyoruz. Kişi başına düşen milli gelir fazladır diyemeyiz. Buna eksi koyuyorum. Eksileri arıyoruz arkadaşlar. Nüfusun ikiye katlama süresi kısadır. Evet, az gelişmiş ülkeler hızla arttığı için kısa süre içinde ülke nüfusu ikiye katlanır. Buna artı koyduk. Elemiş olduk yani.
İş gücü açığı fazladır. Yani iş gücüne ihtiyaç var demek istiyor. Oysa az gelişmiş ülkelerde bırakın iş gücü açığını, daha da işsizlik var arkadaşlar. Bir sürü insan var işsiz. O yüzden buna eksi koyduk. Dördüncü cümlemizde enerji tüketimi azdır demiş. Evet arkadaşlar, az gelişmiş ülkelerde enerji tüketimi azdır. Çünkü fabrikaların sayısı azdır. Sanayi gelişmemiştir. Dolayısıyla enerji tüketimi de az olacaktır. Artı koyduk, yani bunu da elemiş olduk. 1 ve 3 bunlar az gelişmiş ülkelerde görülme olasılığı düşük olan seçeneklerdir. Cevabımız Ceyhan. Özellikle 3. cümleye dikkat arkadaşlar. İş gücü açığı fazladır demek, o ülkede iş gücüne ihtiyaç var. Çalıştıracak adam bulamıyorlar. Avrupa ülkeleri böyledir. Bu gelişmiş ülkelere ait bir özelliktir.